Kelimemizin ilk harfi E.
Emek. E M E K.
Hemen gelsin. Emek.
Efor, E-F-O-R.
Efor gelsin deneyelim.
Eğim. E yumuşak G İ M.
Eğim. E yumuşak G İ M.
Pas derim.
Pas.
Pas dedik. Evet, zaman kaybetmeyelim daha fazla. E batmış. Hadi gelsin. K ile başladı.
Kapı, K-A-P-I.
Hemen kapı. A orada değil.
Kral, K-R-A-L.
K, R, A, L. Kral gelsin.
Kupa, K-U-P-A.
K, U, P, A. Kupa gelsin.
Koma, K-O-M-A.
Koma. K, O, M, A.
Kova, K-O-V-A.
Kova olabilir mi? Neden olmasın? D.
Durak, D-U-R-A-K.
Durak gelsin. D, U, R, A, K.
Pas.
Pas dedik efendim. Dilekti. Geldi yeni. S ile başlıyor.
Söylesene. Sahne, S-A-H.
Sahne. Hemen deneyelim sahne.
N-E.
Kelimemizin ilk harfi D.
Dokuma, D-O-K-U-M-A.
Hemen gelsin. Dokuma. Çok güzel.
Dakika. D A K.
Dakika olabilir mi? D, A, K, I, K, A. Neden olmasın? İlk harfi H, süremiz başladı.
Humbara, H-U-M-B-A-R-A.
Humbara. Gönderelim mi?
Gönderelim.
Gönderelim. Pas. Pas dedik efendim. Hararetmiş. Hadi gelsin yeni kelimemiz. R ile başlıyor.
Rehavet, R-E-H-A.
R, E, H, A, V, E, T.
V-E.
Rekabet. R E K A B E T.
Rekabet olabilir mi? Neden olmasın?